Merhabalar, Lezzet Sepeti'ne hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlerle bazlamadan pizza yapacağız. Üzeri için malzemelerim bir miktar sucuk, mantar, domates ve biber kullanacağım. Domatesi küp küp doğradım ve suyunu da süzdürdüm. Çünkü bazlamayı yumuşacık hamur gibi yapmaması için. Bu malzemelere siz ek olarak e, zeytin ve mısır ekleyebilirsiniz. Ya da ne isterseniz ya da çıkarabilirsiniz. Bu sizin damak zevkinize kalmış. O yüzden ölçü vermiyorum. Bir miktar kaşar kullanacağım üzeri için. Sosu için bir yemek kaşığı dolusu domates salçasını biraz sulandırdım. İçine kekik, fesleğen, pul biber ekledim. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz ya da daha fazla baharat ekleyebilirsiniz. E, tabii ki de bir adet bazlamam var. Bazlamayı e, ortadan ikiye böldüm. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Sulandırılmış salçayı bazlamamıza süreceğiz. Gördüğünüz gibi çok sıvı yapmadım. Koyu bir kıvamda yine. Eşit bir şekilde domates salçamızı sürüyoruz. Zemine bir miktar kaşar koyuyorum. Hepsini koymayacağım. Bir kısmını da üzerine koyacağım. Şimdi de diğer malzemelerimizi diziyoruz. Aslında şu an bazlama pizzanız hazır diyebiliriz. Bu şekilde de fırına verebilirsiniz. Ben tabii ekstra malzemeler koyuyorum. Domateslerimizi koyuyoruz. Domateslerimizin suyunu süzdürmeyi unutmayın. Yoksa bazlamanızı sulandırıp hamur gibi yapar. Ve son olarak da biberleri koyuyorum. Kalan kaşarımı da tüm malzemelerin üzerine ekliyorum. E, son kaşarınızı pizzanız biraz piştikten sonra da ekleyebilirsiniz. Ben pratiklik açısından şu an ekliyorum. Pizzamı yağlı kağıt serdim tepsiye aldım. Şimdi de önce ısıttığım yüz seksen derecedeki fırında pişiriyorum. Pişmesi yaklaşık on dakika sürecektir ama üzerindeki kaşarlardan da pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Bazlama pizzamız hazır. Dilimleyip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, ekranın sağ üst köşesinden kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın.